Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6'da Valorant oynuyoruz. İyi seyirler. Öncelikle ben hiç Valorant oynamadım hayatımda. Kuzenimde falan oynamıştım bir kere. O yüzden çok Valorant hakkında bir şey bilmiyorum. Fakat böyle değişik bir mod varmış. CS 1.6'da bunu denemek istiyorum. CS 1.6'nın community'si inanılmaz iyi. Her siki yapmış adamlar. Denemek için oynayalım bakalım. Öncelikle evet, ajan seçimine girdik. Mesela Sage'i aldım. Can küresi, yavaştan küre. Bunları aldım mesela. Çıkıyorum buradan, ana menüye dönüyorum. Marketten, ana silahlardan çok bir şey alamıyoruz. Şunu alayım. Bir de kalkan aldım. Tamam. Şimdi oyunda bind komutları veriyor size.
Savaş.
X'e C'ye falan bastığınızda skill atabiliyorsunuz bayağı. Aynen şu an C, şu an bir skill kullanıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ama kullanıyorum. Tamam. Oğlum her yerden geliyorlar şu an ya. Şu an tekim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu ne, bu Vandal mı bu? AK Vandal olmuş galiba.
Son 30 saniye.
Oğlum ben nasıl oynanıyor bilmiyorum ki bu oyun. Adam şurada bir yerde galiba. Adam burada.
Saldıranlar kazandı.
Vallahi aldık hele. Bomba kurmayı falan bilmediğim için random oynadım. Şimdi skin falan var verdiğimiz işte silah desenleri, renkleri, renkleri, setleri falan da var da bunlar VIP özel diyor. Bıçak değiştirebiliyorduk galiba.
Cında düştü.
Ha, bıçağı falan değiştirebiliyorsun şöyle. Oyundaki bıçakların hepsi var harbiden. Güzel yapmışlar ya elemanlar. Oy. Bundan sonra bu arada <laughs> CSGO'yu bırakıyorum ben. 1.6'ya oyun. Devam ya. 1.6'dan video çekmeye devam edeceğim. Çünkü CSGO'da şu an inanılmaz fazla hile var. Gerçekten sarmıyor CSGO oynamak. Video çıkmıyor çünkü arkadaşlar.
Bir düşman kaldı. Bir.
Mesela oy, direkt bomba atıyor. Bu güzelmiş. Bu da flash atıyor. Ha, okey, tamam. Ben bunu kullanırım. Flash ve grenade veriyor. Şimdi haritayı da bilmediğim için adamlar nereden geliyor anlayamıyorum pek. Biri midde galiba. Burası midse eğer.
Peki daha geliyor buradan bir yerden de. Ah be, vuramadık. Tamam, takımlar değiştiriliyor. 6'ya 2 şu an.
Taraf değiştiriliyor. Spike yerleştirildi.
Lan adam. Abi nasıl bakmıyorsunuz ya?
Spike yerleştirildi.
Korkaklar, face to face gelemez misiniz? Double peek ne lan? Lan bir dur amına koyayım. Kanka yardım edeceğim mi lan? Yardım edeceğim mi? Heh şöyle Samet'ciğim. Samet. Yakma bizi Samet. <laughs>
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
Aldık amına koyayım, işte bu kadar. Abi silahla silah inceleme bile var. İnanılmaz iyi ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yine aynı taktik. Flash atacağım.
Savaş. Bir düşman kaldı.
Crosshair değiştirme. Aha oradasın.
Savunucular kazandı.
Hadi bakalım yat aşağı. AWP nasıl olacak?
Savaş.
Hatta direkt şöyle mi yapsak? Ama sağdan mı geliyorlar soldan mı geliyorlar bilmiyorum ki ya. Bu iki yerde göreyim de sağdan gelirse kaçarım. Aynen. Şöyle flash'ımı atıyorum. Abi nasıl ya? Arkadaşlar izleyin orayı, ben vurdum orada. Ne oldu lan? Oho, eğlence modu bile yapmışlar amına koyayım.
Bela.
Bela. Bu ne amına koyayım ya. Tamam şimdi dur bakalım, belki CT'de bir tık daha savunma oynayacağımız için şey yapabiliriz. Aynen şöyle site'da pusayım ben ya. Aa burayı biliyorum galiba. Ben bunu...
Savaş.
Tamam. Burayı ben TikTok editlerinde gördüm. Şuradan gelecekler.
Buna koyayım.
Savunucular kazandı.
Hoho! Bir roundda yaptık ama bütün oyunu yapamadığımız şeyi. Ana silahlar. Bu pompalı mı? Tamam. Bunu istiyorum. Gel buraya. <clears throat>
Savaş.
Abi nasıl ya? 124 hasar ne oğlum? Kaç canı var bunların? O zaman şöyle bir operatör alalım hemen. İnşallah. Tamam, bu sefer şöyle bir bakalım. Hemen. Bir vurup kaçmaya çalışacağım.
Savaş.
Aynen kanka.
Bir düşman kaldı.
Sen de mi buradasın?
Savunucular kazandı.
Tamam. Bombayı bir tane daha alalım. Bir daha aynısını yapalım bakalım. Vurabilirsek vuralım. Vuramazsak kaçalım hemen.
Savaş.
Çok zor abi. Nerede bu duvar amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
O da burada. Bak ping giriyor bana.
Savunucular kazandı.
Dur şu agam için ben bir bomba atayım. Şuraya da uğraşlayacak büyük ihtimalle.
Savaş.
Ya dayı bu ping ne ya? Nasıl vurayım ben bu pingli adamı? Lan bu bizdenmiş.
Bir düşman kaldı.
Oğlum nasıl bu kadar iyi oynuyorsun lan? Hile misin amına koyayım? Adam midden rushladı çıktı. Aksal yazmış adam. <laughs> Ace sal yazıyor.
Atamadı abi.
Bir dakika kaldı. Savunucular kazandı.
Tamam. Hemen marketten çekelim. Ya benim pingim de var birazcık. Ondan vuramıyorum adamları. Şuna bakın 100 oldu ping. Biraz saçma yükseliyor ya.
Savaş.
Dayı.
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
Adam görmüyoruz oğlum. Çok büyükler. Hemen öldürüyorlar. Evet. Kısaca CS 1.6'da Valorant böyle oluyormuş arkadaşlar. Güzeldi. Yani zevkine girip oynanır böyle takılmak için. Yok kompetitif olmaya gerek yok. Bura nere amına?